Arkadaşlar. Ee, bugün e, okul Roblox'ta okul diye bir oyun oynuyoruz. Tam ismini bilmiyorum. Hemen gidelim bir atletizme. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ee, bugün ee, sekiz Haziran, yok pardon dokuz Haziran ee, şey video attım. Burak abimle. Gizli yerlere attım, haberiniz olsun. Gizli yer aramak istiyorsanız benden bakabilirsiniz. Uf. Arkadaşlar sabah saat on ikide ee, yine video gelecek. Haberiniz olsun. Şunu tamamlayamadık ama. Ee, birazcık. Arkadaşlar bak, abone ve like atın, Robux kazanın siz de. Birkaç gün sonra çekiliş de yapacağım. Ya da e, yorumlara da yazabilirsiniz. Abone ve like atan kişilere Robux vereceğim. Yorumu isminizi yazın, Roblox isminizi. Ya da ben size atayım ismini. Siz atarsınız bana arkadaşlık isteği. Sonra ben de kabul ederim. Sonra e, yirmi, yirmi, e, elli Robux falan alırsınız en az. Ama tek abone olan kişilere e, tek abone olan kişilere otuz Robux veriyorum. Like'la beraber kırk.
Yavaş yaptım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Çekim hepsini karıştıracağız bir de. Hemen yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Geçersiz tarif diyor arkadaşlar. Ne yapmam gerekiyor? Evet, doğru reçete var. Bir tane daha yapacakmışız arkadaşlar. Hadi ama ya. Hemen yapalım şunu. Niye geçersiz tarif diyor? Evet, bitti arkadaşlar. Uçuyoruz. Ee, deyip dolduralım. Evet, yaptık arkadaşlar. Bir tane de pizza pişirecekmişiz. Sos, peynir, sosis. Bir tanesini de yemişim, bir tane parçasını arkadaşlar. Helal edin. Bir. Hmm. Önce sos. Evet, hemen pişirelim. Hmm. Eşleşen şartlar. Aa, altı dakika olmuş arkadaşlar. Görmedim hiçbir şey ya.
Evet, yaptık arkadaşlar. Bir de hesap makinesinden ve soru çözecekmişiz. dört, dokuz, dört, e, dokuz, hmm, on bir, e, sekiz, on beş miydi? Evet, on beş, sekiz, sekiz, dokuz, on, on üç, iki, üç, dört, beş, on iki, on bir, üç, on altı mıydı? Ya bak on beşmiş ya. dört, on, dokuz, dokuz, on. Yapmışız arkadaşlar. Biz hala çözüyoruz. Bir ağaç bloğu yap dedi. Yaptı. Bir ağaç. Uçak mı yapacağız? Uçak. Evet. Ninja yıldızı yapacağız bu sefer de. Ninja yıldızı dediğimizde böyle e, ke-, hani kesen böyle fırlatmalı var ya, onlardan. Hemen göstereyim size. Alın böyle arkadaşlar. Bakın böyle. Hemen gidiyor. Şimdi roket yapacağız. Arkadaşlar roketi hemen yere bıraktığımızda roket havaya uçuyor. Hemen bakın, gördüğünüz gibi uçtu. Tamam, bitirdim ben bunu.
Kendine bir içki. İçki bu Roblox'ta. Kendine bir içki koy dedi. Hadi ama. Hmm, bu içkiden maddesi iyi. O nasıl ses? Yav yav. Allah'ım ya. Pizza. Pizza. Arkadaşlar sesim böyle niye geliyor? Çünkü sabahtan sizin için e, uğraşıyorum, video çekiyorum. Ondan dolayı hiç yatmıyorum arkadaşlar. Yattım da arkadaşlar böyle saat dörtte kalktım. beş yiyeceği fırlat diyor. Evet, fırlattık. Bir bakalım level on demiş. Biz level onu yapmamışız. Hemen aldık. Arkadaşlar elmasımı biriktirip şu jip alacağım. Bir dakika şunu şuraya koyalım. Yok şuradaydı arkadaşlar ya. Kafam karıştı. Araçlara giriyoruz. Bir tane araç daha aldım da ben. Onu çok beğenmedim. Ee, neredeydi? Bir tane jip miydi? Ne Mercedes mi? Aa şu arkadaşlar. Şu siyah mer bu. Siyah Mercedes. Wagen. Arkadaşlar sence size göre bu dört yüz elmaslardan hangisini alayım? Şu turuncu, bu turuncuyu mu alayım? Yoksa bu beyazı mı alayım? Yoksa bu Lamborghini mi alayım? Bu siyah Mercedes'i mi alayım? Yoksa bu elektrikli Cyberpunk'u mu alayım? Yoksa şu V on R, R S mi alayım? Yoksa Zen diye bir araba da var. Sonra bir de burada yarış arabası var. İsmi neymiş? Mixture. Hangilerini alayım arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Evet, biraz uçalım arkadaşlar. Uçalım mı arkadaşlar? O zaman uçuyoruz arkadaşlar. Nerede o ya? Arkadaşlar roket mi yok? Roket yok. Alacağım onu arkadaşlar. Ne güzel ben, ben onunla uçuyorum arkadaşlar ya. Yazık günahtır ya. Arkadaşlar yok ki. Silah. Aha roket. Fiu, uçuyoruz arkadaşlar. Çatısına düşmeyi istiyorum arkadaşlar. Evet, yamulmadan. Evet. Şu an okulun çatısındayız arkadaşlar. O ne? Havuzmuş ya. Havuzun bölgesi. Aha şu. Ha, takip edelim mi arkadaşlar? Arkadaşlar drift çekerek gidiyor. Bu nasıl iştir ya? Aa kaçıyor kaçıyor. Bas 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 bas. Arkadaşlar bu nasıl drift çekmektir ya? Yoldan çıkıyor. Her yere vuruyor. Arabası da külüstür. Nasıl drift çekiyor onunla ben onu anlamadım. Ya arkadaşım kaçma sana ya. Evet ben kaçtım ben sanki. Aa da burada. Ya oğlum sen nasıl drift çekiyorsun ya? Arkadaşlar zaten siz benim dün bir tane kırmızı arabalı oyundaki e, nasıl drift çektiğimi gördünüz. Arkadaşlar bu nerede ya? Aha. Görmeseydim gidiyordu ha. Aha. Lütfen durmak zorundasın. Bana vuracak ha.
Arkadaşlar bu tünel nereye gidiyor arkadaşlar? Siz hiç gittiniz mi ya da? Hatta bu oyunu oynayan var mı? Veya kaç üzerinden veriyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Basalım. Otoparkta, o bura otoparkmış. Hiç girmedim buraya arkadaşlar. Tünelin içinde otopark yapıyorlar. Nerede ya? Ben onu takip etmek istiyorum. Şu evde kimin? Ev çok güzel. Arkadaşlar sıkışıyorum bazen. Ya bak. Uçma oraya. Adam bizi dolaştırdı ya. La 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 la. Oo. Arkadaşlar videomuz bu kadardı bu arada. Ee, kanalıma ve kanalıma abone ve, ve e, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.